Bugün 9. toplantı artık gerçekleşecek. Tabii dün sizin de belirttiğiniz gibi konfederasyonların temsilcileri tek tek söz aldı. Sendikaların temsilcileri söz aldı. Ve aslında yapılan ortak açıklamalarda terörsüz Türkiye sürecine ve mecliste kurulan komisyona verilen destek vurgulandı bu noktada. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un yaptığı açıklamalar belki de bugüne kadar hep önemli açıklamalar yaptı ama ilk defa bu kadar İsrail'in saldırılarına, son saldırılarına dikkati çeken ve o saldırıların aslında neyi amaçladığını işaret eden değerlendirmeleri vardı. İsrail istediğim ülkede istediğim insanı öldürürüm mesajını vermiştir dedi. Katar'a yapılan bu son saldırı ki sadece Katar'a yapılmamıştı aslında. Gerek Yemen'e gerek Lübnan'a, zaten Gazze'deki saldırıları devam ediyor. Aynı şekilde Suriye'ye yönelik saldırıları devam ediyor ve bu Katar'a yapılan saldırıda aslında verdiği mesajın Numan Kurtulmuş yaptığı açıklamalarda Amerika'yı da tanımadığını gösteren bir şekilde değerlendirdi. Çünkü şöyle bir değerlendirmesi vardı Numan Kurtulmuş'un. ABD'nin hangi üsse sahip olursa olsun bölge halklarını, bölge ülkelerini koruyamayacağını ortaya koymuştur dedi ki İsrail'in aslında buna yönelik saldırısı orada ABD üsleri olsa da ya da Amerika olsa da ona rağmen yaparım dediğini bir kez daha gösterdi ve en güçlü şekilde gösterdi dedi. İşte kurulan komisyonun amacı, niyeti aslında burada önemli dedi. Sadece Türkiye'de bir terörsüz ortam yaratmayacağız mesajını verdi bir kez daha. Bölgemizde de bu yolu yaratmak için atacağımız adımlar çok kıymetli dedi Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş dünkü yaptığı konuşmada ve hızlıca adımlar atacağız, hızlıca sonuçlar alacağız ve bu noktada da meclise önerilerimizi sunacağız dedi. Dün belirttiğim gibi konfederasyonlar, sendikalar önerilerini sundu. Bugün iş dünyası gelecek buraya ve önemli yine buluşmalar olacak, önemli açıklamalar olacak. Tabii bu öneriler ne zamana kadar devam edecek aslında o merak ediliyor. Önümüzdeki haftada yine bazı davetlilerin buraya gelmesi bekleniyor. Kimler olacak? Beklentimiz kimler? Akademisyenler, bu alanda, güvenlik alanında çalışmalar yapan özellikle akademisyenlerin buraya davet edilmesi bekleniyor. Onların görüşlerinin dinlenmesi bekleniyor ve o buluşmada son önerilerin toplantısı olması bekleniyor. Ardından artık meclise sunulacak öneriler noktasına geçiş yapılacak. Ve bu kapsamda da ilk gündem infaz yasası olacak. Çünkü tüm vekiller aslında bu noktadaki duruma dikkati çekiyor. En çok da mesajlar MHP'den geliyor. MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız yamalı bohçaya döndü demişti infaz yasası için ilk günlerde komisyonda yaptığı açıklamalarda. Ve Bize düşen görev herkesin anlayabileceği, herkesin kapsayabileceği bir infaz yasasının hayata geçirilmesi şeklinde değerlendirmeleri var. Aslında Fethi Yıldız'ın geçen hafta Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'a yaptığı bir çağrı daha vardı. İmralı'ya bir heyet gönderilecek mi, gönderilmeyecek mi komisyondan? Bu noktada çağrısı kritikti. Ne demişti Fethi Yıldız? Komisyondan 3-4 kişinin seçilmesi zaaf oluşturmayacaktır. Bu hafta bu konunun da görüşülmesi bekleniyordu ama dün gündeme gelmedi. Dün yine komisyonda birçok vekil de söz aldı. Özellikle CHP'li vekillerin sıklıkla söz aldığını söyleyebiliriz. İstanbul'da yaşananlarla ilgili değerlendirmeleri oldu vekillerin. Yine AK Parti tarafından da vekillerin söz aldığını belirtebiliriz. Hem terörsüz Türkiye sürecine dair hem de son günlerde yaşananlara dair bazı değerlendirmeler de yapıldı. Ama belirttiğim gibi komisyondan İmralı'ya heyet gönderilecek mi gönderilmeyecek mi sorusunda dün bir gelişme, dün bir görüşme yapılmadı. Bugün tekrar gündeme gelmesi bekleniyor. Görüşlerin, önerilerin alınmasının ardından nasıl bir yol izlenecek? Bu da merak konusu. Saat 14'te başlayacak bugünkü toplantı. İş dünyası özellikle bugün söz alacak. İş dünyasından insanlar söz alacak. Ekonomi ayağı da haliyle, yani terörün ekonomiye verdiği zarar da bugün görüşülmesi beklenenler arasında olacak. Biz tüm gelişmeleri an be an takip ediyor ve aktarıyor olacağız.